Deprem zamanı koşturduk, koşturduk, koşturduk. Enkaz enkaz geziyoruz vesaire falan.
Bu arada Hataylı biliyorsunuzdur ama ben yine söyleyeyim.
Sonra ya hiç o trajik bir şeyi açmak adına söylemiyorum.
Uğur.
Başka bir şeyin altını çizmeye çalışıyorum. Yani şu ara ne yapıyorsun Uğur dedin ya, mücadelesini verdiğim şeyi anlatıyorum.
Eyvallah.
Hikayelerimde de bunu anlattığım için aslında altını çizmeye çalışıyorum. Bizim şehir böyle bir dağın eteğinden gelir ve ovaya doğru yayılır. Böyle enkaz enkaz koştururken dedim ki şehrime ne oldu acaba diye şehrin en yüksek noktasına çıktım. Böyle bir şehrime bakmak istedim yani çocukluğumun, gençliğimin geçtiği o şehre bir bakmak istedim şöyle. Ya tek bir gördüm arkadaşlar. Bunu bütün içtenliğimle söyleyeyim. İnsanın o sahip olma arzusuyla, işte demin bahsettiğim bitmeyen iştahıyla, o da benim olacak, bu da benim olmalı. Apartmanım 3 katlı değil, 13 katlı olmalı, 25 tane dairem olmalı, 30 tane balkonum olmalı diye diye doğanın gırtlağına sıkıştırdığımız her şey aslında doğa suratımıza tükürüyor.